Evet arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Yıkıcı metotlar konusunu işleyeceğiz. Yani destructor'lar. Biz önceki videolarımızda arkadaşlar yapıcı metotlar yani constructor'ları görmüştük. Ne yapıyordu? Nesneyi oluşturduğumuz an constructor'ımız çalışıyordu. Şimdi bu nesneyi sildiğimiz zaman da, yani bellekte artık yer kaplamasın, işi bitti dediğimiz zaman da bunu yok etmemiz gerekiyor. Bunu yapmamız için yıkıcı metodu çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi bir kişi sınıfımız vardı. Önceki videolarımızda oluşturduğumuz kişi sınıfı. Bu sınıfımızdan bir e, constructor oluşturalım ve daha sonra bunu destructor'la yok edelim arkadaşlar. Şimdi şuraları ben e, kapattım. Bir constructor oluşturuyorum şuraya arkadaşlar. Nasıl oluşturuyorduk? Kişi diyorduk. Parametre de alsın. String ad, string soyad, integer maaş. Hemen şurada this not this adres e, operatörü ve ad eşittir ad, this soyad eşittir soyad, maaş eşittir maaş. Burada bir e, constructor yaptık arkadaşlar. Yapıcı metot yaptık. Bu yapıcı metodu çalıştıracağız. Nasıl çalıştırıyorduk? Şurada e, şu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar, tabi e, destructor'ı da çalıştırmamız için pointer olarak nesneyi oluşturmamız gerekiyor. Oluşturalım. Kişi p nesne diyelim ya da ptr diyeyim direkt arkadaşlar. New kişi diyeyim. Burada parametrelerini eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Onu ekleyelim. E, isim Saliha diyelim. Şahin. Maaşı da altı bin lira olsun. Şimdi e, önce bir F dokuza basayım arkadaşlar. Şurada tabii constructor oluşturunca bir de mesaj, mesaj verelim arkadaşlar. Şu an oluştu ama mesaj vermediği için bilmiyoruz tabii. E, yapıcı metot çalıştı diyelim. Şöyle bir mesaj versin. Şimdi tekrar F dokuza basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıcı metot çalıştı. Biz metodu çağırmadık. Yani yazdır metodunu çağır, çağırır gibi bir çağırma yapmıyoruz. Sadece sınıftan bir nesne oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz an yapıcı metot çalışıyor ve bellekte yer kaplıyor. Şu an bir nesne yeri bellekte işgal etmeye devam ediyor. Biz bunu bellekten silmek için arkadaşlar delete deyip oluşturduğumuz nesnenin ismini yazdığımız zaman yok ediyoruz. Ancak bunu yok etmemiz için bir destructor yapısı oluşturmamız gerekiyor. Onu da şöyle oluşturacağız. Yukarıda nasıl yapıcı metodu oluşturduysak aynı şekilde e, kişi ismiyle, sınıf ismiyle oluşturuyoruz. Paramet-, parantez açıp kapatıyoruz. Ayrıca şurada kişi isminin önüne bir tilde ekliyoruz. Onu da alt G R basılıyken yüz yirmi altı yazın ya da Ü harfine basın arkadaşlar. Şu tilde işaretini ekliyor. Bu oluşan nesneyi işi bitince yok ediyor arkadaşlar. Yani yukarıda oluşturmamızın bir önemi yok. Bu e, nesne yok edilene kadar çalışmaz. Bunu da bir çalıştıralım. Mesaj verelim arkadaşlar. E, yıkıcı metot çalıştı. Nesne yok edildi diyelim. Şöyle. Şimdi bunu da çalıştırdık. E, yani tanımladık. Çalıştıralım. Şurada nesneyi e, oluşturduk ama yıkıcı metodu önce bir şurada çalıştırmadan önce bir yorum satırını alayım. Bir F dokuza çalıştırayım. Şu an yapıcı metot çalıştı. Ancak bellekteki metot e, e, fonks-, e, nesne duruyor arkadaşlar. O nesneyi nasıl yok edeceğiz? İşimiz bittiyse en son e, delete P T R dediğimiz zaman yıkıcı metodu çalıştırıyoruz. Yani bu metodu çalıştırıyoruz. Ve bellekteki nesne artık yok oluyor. E, P T R isimli nesnemiz artık bellekte, e, yer işgal etmiyor. Şimdi F dokuz'la görelim bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıcı metot çalıştı, yıkıcı metot çalıştı, nesne yok edildi. Bu dersimizde arkadaşlar destructor'ları yani, e, yok edici metotları gördük. Tilde işaretiyle aynen sınıf ismini yazıyoruz. Bir de burada delete, e, nesne ismini yazıyoruz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.